Merhaba arkadaşlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. İyilik ve güzellik üzerinizde olsun. Güzel yorumlarınız ve beğenileriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tarot için lütfen arkadaşlar doğru soruları soralım. Benden ayrılacak mı? Beni seviyor mu? Beni aldatıyor mu? Geri gelecek mi? Evlenecek miyiz? Bu şekilde sorular tarotlara sorulmaz. Yanlış bilgidir. Tarotlar sizi yönlendirir. Ben ne yapabilirim? Beni nasıl bir zaman dilimi bekliyor? İşte evliliğimde ya da evleneceğim zaman ne gibi engeller çıkacak? İyi mi olacak, kötü mü olacak? Bu şekilde evetli hayırlı sonucu olan sorular sormayın. Sizin için daha iyi olur. Daha iyi şekilde sorularınıza cevap veririm. Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bugün ücretsiz kahve çekilişim başladı haftalık Instagram'da. Instagram sayfamı da ziyaret edebilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan haberdar olacaksınız. Bugün de sizler için kahvemi içtim. Sizler adına niyetlendim. Hadi sizler de gelin güzel niyetlerinize, dileklerinize bulunun. Bakalım bugünkü fincanımız bize neler söyleyecek. İlk önce fincanımızın dışına bakıyorum. Fincanımızın dışında ellerini arkaya böyle almış, yaslanmış, rahat, keyfi yerinde birisi var. O kadar rahat ki dünyadan bir haber. Böyle de rahat olunmaz yani. Bir arkadaş senin mal varlığına çok güveniyor. Kendine dikkat et. Çevrende eşin olur, arkadaşın olur, kuzenin, yeğenin. İnsanlar senin paran için ya da onlara bir şey aldığın için. Ben sana tutup da dünyanın en zenginisin, Türkiye'nin en zenginisin demiyorum. Senin mal varlığını kullanan insanlar var. Buna dikkat etmeni söylüyorum. Sen vicdanen, örnek veriyorum, bir dilenciye ihtiyacı olduğu duygunu sömürüp para veriyorsun ya. Aslında onun ihtiyacı yok. Sen para verdiğin için seni seviyor. Sen para verdiğin için dilenci sana dua ediyor. Arkadaşlarında ve çevrende sevdiklerinde böyle. Yani nacizane tavsiyemi soruyorsan götünü kolla. İnsanlar düştüğünde yanında olmaz. Sen 1 lira iste bakalım sana verecekler mi? Bununla birlikte iki tane yolum var. Bu yollara gidip gitmemek arasında kararsızsın. Stresli kötü dönemleri artık geride bırakmışsın. Neden bırakmışsın? Paranın her kapıyı açabileceği düşüncesi var. Aslında birazcık iyi, fazlaca kötü bir durum. Ama bu sana kalmış. Nasıl yönlendirirsen o şekilde olur. Uzaktan bir yerden nasibin geliyor ve nasibin gerçekten sana para getirisi, maddi getiri sağlayacak. Çok da mutlusun. Hani bütün hayatındaki olumsuzlukları kenara atıyorsun şıpır şıpır. İyi mi ediyorsun, kötü mü ediyorsun gibi düşüncelere kapılma. Çok iyi ediyorsun. Deveye diken insana öpen yaraşır. Sen öpen bölümündesin.
Bir tane dileğim var, bir adam için o dileği istiyorsun. Doyumsuz olmak bana göre değil diyorsun. Dışarıdan çok farklı bir profil çizmişsin ama üzgünüm. Fazla doyumsuz oluyorsun bazen. Öncelikle şunu söyleyeyim. Doğruları duyup çirkinleşmemen gerekiyor. Yani birisi sana ya da alınma, kötüleşme. Bir hata yaptın, sen hatalısın. Bu hata şu şekilde düzeltilir dediğinde o insanı hayatından çıkarmak ya da bu söylediğini duymamazlıktan, görmemezlikten gelmek bir çözüm değil arkadaşım. Üzgünüm ama gerçekler gerçekten acı. Yani kabul et ya da etme. Bu senin hayatın ama yanlışların var. Ki pişmanlıkların da var. Ama sen akıllanmıyorsun be. Akıllanmayı da hiç düşünmüyorsun maşallah. Bir tane yola çıkacaksın. 3-5 arkadaşın olabilir. Eğlenceli bir yola benziyor. Mutlu olacaksın, zevk alacaksın bu yoldan. Ama ne biliyor musun? Birazcık tedirginliklerin fazla artık senin ya. Ya da düşünmeye vaktin kalmadığı için mutlusun. Çünkü o tedirginlikleri düşünmediğinde hemen kaldırıyorsun, kenara atıyorsun. Dediğimi yanlış anlama canısı be. Ama sadece sen akıllı değilsin. Senden akıllı insanlar da var. Birisiyle öpüşürken görüyorum seni. İlişkin yoksa yeni bir ilişki olabilir. Mutlu bir aşk profili ve çok rahat. Bununla birlikte o kadar şey ki gösteriş meraklısısın. Yani insanlara beş göstermenin bir anlamı yok. İster yap, ister yapma, bu sana kalmış. Kötü bir şey değil ama bence birazcık azalt be. Seninle dalga geçen, seni ağızlarına meze yapmış bir sürü insan var. Onlardan bir an önce kurtul. Çünkü şöyle bir şey diyeyim. Göz önünde bulunmayı seviyorsun, konuşulmayı seviyorsun ama bazı şeyler iğrenç be. Bu konuşmaları kaldıramazsın bence. Yani çok da insanlara her şeyini anlatma. Bununla birlikte gözyaşlarım var ama sevinçten bir gözyaşı. Ve insanlara çok fazla bak, kötü bir insan değilsin. Çok safsın, temizsin. İnsanlara da çok fazla yardım ediyorsun. Ama birisi senin bu vicdanını kullanacak. Kalbin ferah ama yanlış kulvarlarda geziyorsun. Yanlış arkadaşlıklardasın. Yanlış insanlara değer veriyorsun. Bunları bir an önce düzeltmen lazım. Bak canım benim, sen anlıyorum seni, bir şeyleri yaşadıktan sonra işte Ahmet kötü, Mehmet kötü, Ayşe kötü. Bunları illa görmen lazım. Anlıyorum seni ama ben seni görmeden uyarayım. Çünkü gördüğünde gerçekten senin için büyük bir yıkım olacak. Atlatamayabilirsin. Yani Hacer dedi dersin. Ben sana net söyleyeyim. Kocaman bir hanede karartı var. Kara bulutlar senin hanenin üstüne çöküyor. Gülmelerde bir yere kadar. İnsan hayatı bu. Böbürlenmemek lazım bazen. Alt üst olan bir hayat görüyorum.
Girdap bildiğim böyle girdaba girecek istemsiz sıkıntılar, bunalımlar, gözyaşları artık neşeden falan değil, bildiğin gerçek acı gözyaşı. 3-4 kişi, bir aile reisi, yanlarında çocukları, eşi falan olabilir. Senin tanıdığın birisi bunlar. Kalabalık bir tören var. İyiye bir tören değil ama yani bilemiyorum. Çok ağlayacaksınız ya. Umarım kötü değildir de bir cenaze töreni olabilir. Bununla birlikte tabağımıza geçelim. İki yerden paran geliyor. Ayrı ayrı iki tane dileğim var. Aynı yönde birleşecek. Dileklerin olmasını hemen istiyorsun. Sabırsız bir insansın. Kimseyi kaybetmek istemiyorsun evet hayatında ama üzgünüm. Hayat bir döngü. Her şey gelip geçici. Neyin ne olacağını bilemezsin. Hanen üzerinde ve senin üzerinde nazar var. Yılanın bildiğin haneni sarmış, gelmiş, ayak ucuna yüz yüze bakıyorsun. Bak, yılanlar genelde, düşmanlar genelde ekmek verip iyilik yaptığımız insanlardır. Peş peşe dilek, dilek, sürekli dilek, bak şöyle bir şey. Hayırlısı olsun da bir dilektir. Mutlu olayım da bir dilektir. Ay kötü olsun da bir dilektir. Her şeye dilek dileme. Ayaklı gazetelerim var. Senin etrafında çok konuşan insan var. Bu da yetmezmiş gibi hala da konuşacaklar. Bir para gelimi, bir miras gelimi olabilir. Gözyaşların fazla senin. Bu fazlalığı ben nasıl artacak? Tabağın da öyle gösteriyor. Ve vicdan azabı çekeceksin. Son olarak da her şey senin elinde. Bak, iyi de kötüyü de sen yönetebilirsin. Düşmanına bile düşman olma fırsatını sen vermişsin. Kimse gelip de ben bunun düşmanı olayım dememiş. Ama çok fazla iyilik bazen iyi değil. Ben sana kötü ol demiyorum ama her şeyin bir sınırı var. Her şey zamanında, kararında iyi. Fazlası her şeyin zarar. Bunu fark etmen gerekiyor. Hanendeki gözler gitmeyecek. Ve sana toplu bir yerden para gelecek. Bu seni çok rahatlatacak. Bununla birlikte birazcık kendini toparlaman lazım. İlerleyen günler için konuşuyorum. Şu an için değil. Acı, hüzün, keder, bunalım, buhran, dünya hayatından soğuma, hiçbir şey istememe, psikolojik travmalar olabilir. Kendine dikkat et. Evet, fincanımızdaki falımız bu kadardı. Ama ben sizin için 3 tane de tarot kartımı seçtim. Hemen buraya koyuyorum. Evet, güzel şeyler görmeyi ben de çok isterdim ama bazen güzel şeyler görmüyoruz.
Aileden gelen bir zenginliğin var. Yani köklü bir ailesin. Yeni bir atılım yapabilirsin. Deneyim ve yaşadıklarından dolayı bakış açın artık genişleyecek. Bu dönemde kararlı ve güven duygun üst safhada olacak. Bir miras ile şansın yaver gidiyor. Bunu değerlendir. Maddiyata çok fazla güven duygun var. Aman. Bir ev ya da iş sahibi olabilirsin. Aile meselelerine dikkat etmen gerekiyor. Aman. Mutluluk ve yaşama sevincin artacak. Hayattan gerçekten zevk alacağın bir dönem var. Sevdiklerinle beraber hayatın sana sunduklarına gerçekten şaşıracaksın. Küçük sorunların üzerinden geleceksin. Ama ölçüyü kaçırırsan hoş olmayan şeyler yaşarsın. Hastalık görüyorum hanede. Bak, hane derken şunu da ekleyeyim seni. Birinci dereceden akrabaların da olabilir. İlla senin kendi ailen olarak düşünme. Biraz geniş açıdan bak. İsteklerine ulaşmadığında oluşan hayal kırıklığı var ya, o sende var. Aşk hayatında durgun bir döneme gireceksin. Nasıl biliyor musun? Ne o seni mutlu edecek, ne o seni, sen onu, böyle bir var ya, olsa da olur, olmasa da olur bölümüne gireceksin. Bununla birlikte duygusal bir boşluk yaşayabilirsin. Umutların suya düşmesi, yanlış şeylere değer verme. Son olarak, keşke iyi söyleyebilseydim. Ölüm kartı net, adından da belli. Ölümü ifade ediyor. Ölümü ifade ettiği gibi veda ve yeniden doğuşu da simgeler. Zamansız ayrılıklar olabileceği gibi cinsel tutkularında kartıdır. Etrafındaki insanlara dikkat et. Gönül rızası ile yapılabilecek bir şey zorla yaptırılması var. Aman dikkat! Ölüm tehlikesi olan bir kaza ya da felaket atlatabilirsin. Büyük bir insan ölümü gerçekleşiyor. Gerçekten senin gözünde büyük, ailede değer verdiğin birisi. Yapacak bir şey yok. Hayat döngüsü. Evet arkadaşlar, bugünlük falım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapıp eleştiri, iyi kötü her şeye açığım. Beklerim. Yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> En önemlisi zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan haberdar olacaksınız. Elimden geldiği kadar sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Son olarak fala inanma, Hacer'e inan der. Hepinize iyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hayatta iyi şeyler olduğu gibi kötü şeyler de var. Unutmayın, kötülükler geçtiğinde iyilik doğacak. İyiliklerin bittiği yerde kötülükleri de yeneceğiz. Kendinize iyi bakın.